Merhaba sevgili yaylar. on yedi yirmi üç Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, bu hafta, hafta geneline baktığımızda on yedi Şubat'ta Ay Terazi burcunda ilerleyecek. on yedi Şubat akşam saatlerinden itibaren Terazi burcuna geçiş yapacak. on yedi Şubat, on sekiz Şubat ve on dokuz Şubat e, sosyal konular öne çıkabilir. Arkadaşlarınızla daha fazla görüşebilir, organizasyonlara, davetlere katılabilirsiniz ve iş yerinizdeki bazı ortak çalışmalar, projeler e, daha fazla sizi meşgul edebilir sevgili yaylar. Geçtiğimiz hafta Aslan Burcu'ndaki Dolunay'la birlikte e, özellikle e, ilişkilerinizde biraz canlanmış olmuş olabilir, enerjiniz artmış olabilir. Bu hafta artık Dolunay'ın etkileri yavaş yavaş kayboluyor, ayın ışığı e, küçülüyor. E, hafta içerisinde, e, hafta ortasında Ay yirmi Şubat'tan itibaren Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Ay Akrep Burcu'ndayken biraz daha içe dönük olabilirsiniz. Özellikle yirmi yirmi iki Şubat aralığında kısa bir din-, dinlenme, bir seyahat veya biraz daha sosyal hayattan uzaklaşma, sağlıkla ilgili konularla ilgilenme özellikle yirmi yirmi iki Şubat'ta söz konusu olabilir. Bu hafta Güneş burç değiştiriyor sevgili yaylar. Son bir aydır Güneş Kova burcundaydı. on sekiz Şubat'ta Balık burcuna geçiş yapacak. Sizin dördüncü evinizde ilerleyecek. Bu da evinizi, ailenizi, yaşadığınız yeri öne çıkarıyor. Bu süre içerisinde enerjinizi bu alanlara daha fazla yöneltebilirsiniz. Bu alanları etkileyecek gelişmeler nedeniyle de evle ilgili konular, aileyle ilgili konular daha fazla gündemde olabilir. Ee, bu hafta özellikle on dokuz Şubat'a dikkat etmek gerekiyor sevgili yaylar. Kova burcundaki Merkür ve Akrep burcundaki Satürn arasında kare açı etkili olacağı için biraz, özellikle biraz da değil fazlacana iletişimi kısıtlayan bir durum. Çünkü Merkür retro, retro Merkür Satürn'le kare açı yapınca iletişim cihazları ile ilgili ciddi sorunlar çıkabilir. Herhangi bir seyahat planınız varsa lütfen randevu rezervasyonları, biletlerinizi bir şekilde kontrol edin. Rötarlar olabilir. Özellikle Kova burcundaki Merkür hava alanını, hava ulaşımını da simgeliyor. Bu alanlarda çok rötar söz konusu olabilir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Trafikte sorunlar oluşabilir. Bilgisayar, telefon gibi konularda, e, e, araç gereçlerde, teknolojik araçlarda arızalar olabilir. İnternette kısıtlamalar olabilir. E, lütfen Yay burçları, sevgili yaylar, temkinli olun ve iletişimlerde, yakın çevre ilişkilerinizde anlaşmazlıklar ve tıkanmalar oluşabilir. Sabit fikirden ve inatçılıktan uzaklaşmak gerekiyor. Böyle tutumlar olduğu takdirde anlaşma zemini bulmak gerçekten zor olabilir. Otorite kavramlarıyla olan ilişkilere de dikkat etmek gerekiyor. Evet, yirmi Şubat'tan itibaren Ay Akrep Burcu'nda olacak. yirmi Şubat ve yirmi iki Şubat'ta Akrep Burcu'ndaki Ay biraz daha sağlığınız ve günlük rutinlerinize dikkat çekerken yirmi iki Şubat öğleden sonra Yay burcuna geçen Ay enerjinizi yükseltecek. Hafta sonunda daha canlı ve enerjik girebilirsiniz sevgili yaylar. E, sosyal ortamlara katılmak, kendinizi ifade etmek, biraz daha öne çıkarmak hafta sonunda daha kolay olabilir. Evet sevgili yaylar, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzu da takip ediniz. Bunun yanı sıra haftanın genel etkilerini detaylı takip etmek için e, günlük burç videolarımızı da gün gün izlemeyi unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.